Abi yani bir ilkokul çocuğunu anlatır gibi ilkokul çocuğunu anlatamazsınız ama normal ben anlamak için soracağım lütfen abi. Ee, yüz yirmi sekiz milyar doların e, işte kayboldu, hiç edildi derken insanlar yirmi sekiz, yüz yirmi sekiz milyar doları yok yok e, muhalefet açısından söylüyorum, çalındığını düşünüyorlardı.
Hı. Ya nerede hiç
Sormak istediğim bu yine son elli milyar doların satılmasıyla ilgili olarak.
Ali olmaz böyle şey.
Merkez Bankası'nın
Yok dinlemem. Ali dinlemem.
yok yok bir şey soracağım.
Niçin?
Bir şey sor- soracağım abi, sorumu soracağım size. yüz yirmi sekiz milyar dolar piyasaya satıldığında, atıyorum yedi liradan, sekiz liradan, on liradan satıldığında o gece kimler o doları aldı? Sonra o dolar biliyorsunuz Nebati döneminde bir vuruldu tepesine, sonra aşağıya düştü, sonra yukarı çıktı. O araç içerisinde birileri gerçekten çok büyük vurgunlar vurdu. Ama soru şu, o gönderilen, yani piyasaya sürülen, piyasaya satılan Merkez Bankası'nın rezervi olan doları bugün tekrar toplamak istese Merkez Bankası işte otuz sekiz nokta üç lira para ödemek zorunda. Ama on sekiz liradan sattı, on yedi liradan sattı, sekiz liradan sattı, dokuz liradan sattı. Bu, bu Türkiye açısından bir e, zarar, değer kaybı değil mi? İnsanların daha çok fakirleşmesi, büyük bedel ödemesi değil mi ekonomik olarak abi?
E, Ali e, şimdi elli liraya litre satılan benzin de biz bundan on beş sene önce dört üç liraya falan satıyorduk. Ne, zarar etmiş. Ne yapacağız şimdi peki yani? Yani Ali bunlar bunlar hiçbirisi çözüm değil. Yani bir para, bir para bak şimdi. O paranın ucuza ve spekülatif amaçlı satılması başka birilerine ya da paylaşarak, pay alarak satılması başka, yandı demek başka. O yüz yirmi sekiz milyar dolar satılırken de ben satılmasını doğru bulanlardan değilim, tekrarlıyorum. Çünkü satılması niçin satıldı? Dövize baskı yapmak için satıldı. Ya benim çenem yoruldu ya. Tükürük bezlerim kurudu. Yahu dolara, dolar satarak müdahale etmeyin. Yapmayın, etmeyin, eylemeyin diye yalvarmışımdır Ali. Siz eğer mali politikaları doğru yaparsanız, siz üretim politikalarını planlamanızı doğru yaparsınız. Bunlar planlamayı kapattı, yerine yalancı bir kurum kurdular. Yalancı kurum. Kim olduğunu herkes biliyor ne olduğunu. Yani Ali'cim bak, hükümetlerin doğru doğru şeyleri yanlış adamlarla ya da yanlış yapmaları o doğru sistemin kötü olduğunu göstermez. Özelleştirme doğru bir sistemdir. Haklı bir sistemdir ama doğru yapılırsa, doğru kişilerle yapılırsa, çalınmazsa, çırpılmazsa, mesela kamunun ihale vermesi e, doğru bir şeydir. Kamu ihale verir ama kamunun verdiği ihaleler hangi ihaleler olmalıdır? Bu şehir hastaneleri mi olmalıdır yani mesela?
Hayır, bunları tartışmadık biz. Muhalefet partileri bunların hiçbirisini tartışmadı. Erdoğan'ın kendisiyle kavga ettiler abi. Ya yalvar yakar oldum. Hatırla Ali, sen de hatırla. Ya yapmayın. Erdoğan'la kavga edemezsiniz. Erdoğan'la kavga etmek muhalefeti baştan kabul etmektir. Erdoğan çamur sahada oynamayı sever. Sen oynayamazsın Kemal Bey demişimdir. Kendisine de dedim, yazdım, videolarımda anlattım. Erdoğan'la çamur sahada top oynayamazsınız kardeşim. O oynar. Oynar, onun umuru. O faul de yapar. Hakem onu yaptığı faulü görmez bile. Ama sen yapamazsın. Sen çamur sahada topu bir metre süremezsin. O sürer. Nasıl sürer? E, çaktırmadan elini alır sürer, yine sürer abi. <laughs> Allah Allah. Ya bunları alegorik olarak anlatıyorum. Yani Tayyip Bey böyle yaptı demek için değil. Alegorik olarak anlatıyorum Ali'ciğim. Ekonomi, ekonomi yönetimini istersen gel yavaş yavaş bitirelim, yoruluyorum.
Anladım abi. Bitir, evet bitiriyorum abi.
Ali'ciğim, Cumhuriyet bak, Cumhuriyet Halk, Cumhuriyet Halk Partileri senin aracılığınla ve kendi kanalımdan da bir kez daha sesleniyorum.
Bir saat, bir saati geçti.
Efendiler, ne yüz yirmi sekiz milyar dolar yandı, ne ondan sonraki yetmiş iki milyar dolar yandı, ne bu elli milyar dolar yandı. Satılmaları yanlıştı. Altın verdiler, yerine bakır aldılar. on tane altın verdi, yerine beş tane bakır aldı derseniz tamam, eleştiridir bu. İşte bu harika bir eleştiridir. yetmiş iki tane altın sattı, yerine yetmiş iki tane gümüş aldı. Tamam, bu eleştiridir. elli tane altın sattı, yerine elli tane gümüş aldı. Bu eleştiridir. elli milyar doları yaktılar. Haydi oradan be, haydi oradan be. Zavallı halkı keriz yerine koydunuz ama bizi keriz yerine koymayın. Ben bu iktidarın en hızlı muhaliflerinden biriyim. En hızlı. Ama bir muhalif bile olsam, muhalifi olduğum iktidara haksız saldırı yapılırsa iktidarın yanında yer alırım. Yani haklının yanında yer alırım.
Ya abi doları indirmek için, doları indirmek için, e, doları indirmek için Merkez Bankası'nın döviz satmasının yanlış olduğunu söylüyorsunuz.
Yanlış yaptılar.
Ben gerçekten anlamakta zorluk çekiyorum.
Söylüyorum bak tek, Ali, Ali bak, Ali bak anlaşamıyoruz. Yanlış başkadır, yanlış başkadır, kasıt. Bak zavallı aileler değil mi şimdi o otelle ilgili değil mi? Ne diyorlar? Bilmem neli kasıt var diyorlar. Çünkü ceza kanunda çok ağır. Bir kusur vardır, kusur vardır. Kusurdur. Yanlış yapmışındır. İstemezsin. Öyle bir şey asla yapmak yapmak istemezsin. Gidiyorsundur. Süratin normaldir. Kırmızı ışıkta değil, yeşil ışıkta geçmişsindir. Birisi gelmiştir. Süratin de normalin bile altındadır. Vurmuşsundur ama o kişi ölmüştür ya da yaralanmıştır. Dikkat et. Bir gece bile tutmazlar. Birkaç gece tutarlarsa da e, mağdurun yakınlarından o kişinin başına iş gelmesin diye tutarlar. Yani ceza amacıyla tutmazlar. Ama taksir bunu ağır kusurla yaparsan, bilerek kasti kusurla yaparsan, kasıt unsurlu kusur diyorlar Bolu'daki yangın için mesela. Neden? Daha çok ceza versinler diye. Ya bunlar bunu kusurla yapmadılar Ali. Ben ona karşıyım. Ben o zaman da çılgıncasına bağırdım. Videomu bulursam Genç bir adam vardı Murat. Soy ismini unuttum şimdi. Murat. Murat Uysal'dan önce bir Merkez Bankası Başkanı daha vardı. Çetinkaya. Murat Çetinkaya. O gün Perşembeydi. Merkez Bankası toplanacak, faiz arttıracaktı. Sayın Çetinkaya, sakın bir çılgınlık yapmayın dedim kardeşim. Gaza gelmeyin. Sakın ola politika faizini birden yükseltmeyin. Türkiye'yi çığırından çıkarırsınız dedim. yedi kırk beş mi altı kırk beş mi birden faiz arttırdı Murat. Neden? E, baskılar nedeniyle. Baskı şeyden, Erdoğan'dan gelmedi. Hayır. Piyasadan geldi. Hangi piyasadan geldi? İhracatçı piyasadan geldi. Herhalde. Bilmiyorum nereden geldi. Yani yalan olur söylersem. Ama para sahipleri baskı yaptılar. Nakit para sahipleri birden politika faizi arttırdı. Hakikaten de sonra bir daha ekonomiyi toparlayamadık. Kaç yılıydı? iki bin on sekiz miydi? Tam hatır, iki bin on sekizdi galiba. O zaman ben daha yeni başlamıştım. üç beş bin kişi ancak izliyordu. O zaman da tabii yine izleyenler bile tepki gösterdiler ama ben haklı çıktım sonunda. Ya Ali, devlet müdahale ederken olmayacak. Devlet denetlerken olacak. Çin müdahaleyi müdahale etmedi. Çin sıkı kontrol, sıkı denetim kurdu. Çocuğu suya attın, suya attın, bir gözünle kontrol et, denetle. Baktın çocuk kötü, hemen pıt diye bir saniye içinde atla suya, al çocuğu. Çocuğu suya koydun, altından ellerini tuttun. O çocuk yüz sene yüzemez kardeşim. Yüzmeyi öğrenemez. Liberal ekonomi bir çocuğu suya atmak, müdahale etmemek ama yan gözle de bakıp tehlikede olduğunda yardımcı olmaktır Ali. Bizim öyle bir devletimiz yok. Bizim öyle politikacılarımız da yok. Onlar Allah Japonlara vermiş onları. Herhalde dinsiz oldukları için. <laughs> Bilmiyorum yani. Çinlilere vermiş. <laughs> Yani.
Abi öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bir saat üzere konuştuk. Sevgili izleyiciler, eleştirileriniz tabii ki olacak.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ben her konuşmaya müdahale etmeyi doğru da bulanlardan değilim, olur mu? Burada Memduh abi benim konuğum ama ben aynı zamanda da Memduh abinin kanalında onun konuğuyum ama moderatörlük yapıyorum.
Tabii tabii.